Selamlar arkadaşlar, ben Yalnız Kurt. Bugün sizlerle birlikte oyuncu kariyerimize kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacağınız üzere El Clasico'da Barcelona'yı yenmiştik ve bizim golümüzle, tek golümüzle yenmiştik arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir sonraki maçımız Cadiz maçına geçelim. Evet, ilk hatamız dakika dokuzda arkadaşlar. Real Madrid kontra hatayla başlasın o zaman diyelim. Bellingham bıraktı. Noel'e bıraktık. Noel kardeşim, şu Noel yerine de bir Arda Güler'i oynat diyecektik. Evet. Gördünüz gördünüz. Noel'in pasını gördünüz. Aha. bir sıfır yenik durumdayız. Dakikalar yirmi yedi. Hemen kardeşim kontra hatamıza çıkalım. Çok güzel bir pas. Yapma be, yapma be. Çok kötü pastı, çok kötü pastı. Dakikalar otuz dokuz. altı nokta dört ile oynuyoruz ama bunu bir golle düzeltebiliriz arkadaşlar. Bir orta istedik. Pas istedik. Bir şut. Az farklı dışarıda. Lan bir tane şut attık, altı nokta sekiz olduk. Oo, iki sıfır yenik durumdayız arkadaşlar. Sıkıntı bir durum bu. Sıkıntı bir durum. Vallahi billahi sıkıntı bir durum. Yalnız Kurt. Aradan bıraktık. Vini'ye geçmedi. Sıfır amına. Dakikalar dokuzda ilk hatamızda arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım Cadiz'de kaç tane atabileceğiz. Şöyle kaçtık aradan. Kardeşim kaleciyle karşı karşıyayız. Yapma be, yapma be. Bir suyu yapacaktık. Aha, çok güzel bir top geldi arkadaşlar. Bunu kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle attık attık. Atamadık vallahi takımdan kovarlar bizi bak. O kadar takımda yedi numarayı aldık Cristiano Ronaldo'nun numarasını. Ve golazo Cristiano dos Santos Tüh! Aveiro.
Vinicius Junior kardeşim. Oo, bir bir oldu. Dakikalar otuz dokuz arkadaşlar. Maçta bir birlik eşitlik var şu an. Bakalım skor tabelasını değiştirebilecek miyiz? Böyle içeri geçtik. Bellingham'dan orta istedik ama Bellingham, yani sen orta yapana kadar kardeşim var ya harbiden yani bir şey demeyeceğim, bir şey demeyeceğim. Şöyle kardeşim. Şunu şöyle atlattıktan sonra şöyle uzak köşeye sert bir şut. Füze attık resmen. Füze füze. Sü. Resmen arkadaşlar var ya, sol köşeye harbi diyorum füze attık bak. Geçelim hemen şurayı. Aa, golümüzü niye? Lan üç iki nasıl yenildik? Lan iki golü zaten ben attım. Neyse bir sonraki maçımıza geçelim. Ulan Barcelona'ya yeniliyoruz arkadaşlar. Cadiz'e yeniliyoruz. Neyse bir sonraki maçı hızlıca. Karşınızdayım. Bir sonraki maçımız, yani bu maçımız Şampiyonlar Ligi maçıymış. O yüzden direkt hemen hızlı bir şekilde geçtik Şampiyonlar Ligi maçımıza. Kardeşim bana artık bir pas atmayın be. Çok güzel Vinicius'un önüne. Vinicius çıkartır mısın? Ah be. Güzel denemeydi. Aha. Önümüzde atılan bir top. Real Madrid tek başına koşuyor. Vallahi var ya buradan uçar giderim he. Kardeşim hızlı bir kontrolümüzü yaparsak. Böyle yakın direğe doğru. Keşke uzak direğe doğru vursaydım. Keşke uzak direğe doğru vursaydım. Middle Light'a karşı oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım maçı kaç kaç. İnşallah bu maçı kazanacağız ya. İnşallah berabere kalmayacağız. Aradan gönder dedik. Bir aşıttırma ve harika bir gol. Sü. Harika bir gol arkadaşlar. Yani fevkalade bir gol. Yemin ediyorum fevkalade bir gol. Top nerede lan? Heh, o taraftaymış. Bir orta istedik. Mbappe. Modric bıraktı. Yalnız Kurt. iki oldu iki. Bir suyu daha geliyor. Cristiano Ronaldo ile yarışacağız arkadaşlar. Allah Ronaldo ile yarışacağız. A penaltı. Hat-trick mi? Hat-trick. Hat-trick. O zaman şöyle sol tarafa doğru o zaman şu golü sevincimizi yapalım arkadaşlar. Bu değildi. Bu değildi. Hayır. Hayır. No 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 no. Bu gol sevinci değildi. Benim yapmak istediğim bu değildi. Ama önümüzde atılan bir top daha var. Dördüncü gol için geliyoruz arkadaşlar. Dördüncü gol için geliyoruz. Haydi bakalım. Yalnız Kurt. Yalnız Kurt. Yalnız Kurt. Bir şut daha direkten döndü. Direkten döndü. Vinicius yetişirsin haydi. Dur atma şimdi. Şimdi atabilirsin. Hakem korner. Maçı bitirme. Aha vallahi son bir atak daha. Herhalde son bir atak, bilmiyorum artık. Mbappe yardıma gelmen lazım Mbappe.
Mbappe'yi gönderdik aradan. Kylian Mbappe. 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 Mbappe geldik yardıma kardeş. Mbappe hata hiç etmeseydin Mbappe keşke. üç bir öndeyiz arkadaşlar hala. Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi takımı Real Madrid. Tekte Mbappe'yi gördük. Kylian Mbappe tekte bizi görür mü gördü. Biz de aradan Vinicius gördük. Vinicius! Vinicius Junior. Harika bir gol. Harika bir asist yaptık arkadaşlar. Ne oldu lan kameraya bir anda? Ve arkadaşlar üç gol, bir asistlik bir performansla hat-trick, topumuzu alalım kardeşim. Hat-trick yaptık, topu aldık dedik. Güzel bir maçtı, güzel bir maçtı arkadaşlar. Hemen o zaman last maçımıza geçelim. Orta açamıyormuşuz. Şöyle nasıl orta oluyor lan? Ayak içiyle falsolu diyor. Mesela şöyle açsam ne olacak? Oo. Hmm. Gel kardeşim bana. Yapma be. Dedim arkadaşlar kendi başımıza gidelim bir şeyler yapalım da. Olmadı olmadı olmadı. N T diyelim, N T diyelim. Bir korner daha dur. Kardeşim bu sefer doğru düzgün korner açacağım. Söz söz söz. Söz veriyorum Allah'ım yine. Böyle güzel bir orta. Vur oğlum kafayı. Ah be. M K Leicester. Geriye arkaya aç dedik. Açamadı be. Olsun olsun olsun. N T N T N T diyelim. Ve bir sıfır Celta Vigo'ya yeniliyoruz arkadaşlar. Ligde cidden çok kötü bir gidişat var. Nedir bu kötü gidişat ben de bilmiyorum niye ama. Şöyle bir plase denedik. Şöyle bir çalım. Şöyle bir şut. Vur lan sen ne? Yok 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 yok. iki sıfır oldu arkadaşlar. İkinci yarıya geçtik. Ve iki sıfır yenik durumdayız. Direkt şöyle sert pası gördük. Noel. Noel. Aradan gördük. Aradan gördü. Yalnız kurt. Oo, fol yok mu hakem? Ve penaltı, iki sıfır gerideyiz, altmış bir. Bunu attık attık atamadık. Büyük sıkıntı arkadaşlar. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Çabuk söyleyin arkadaşlar. Sizdeyim. Bekliyorum. Bekliyorum. Bir tane arkadaş sol demiş. Ben de bilmiyorum kimleri sol. Sola vurduk ve gol sol. Arkadaşlar sol yazanlar hepinizi tebrik ediyorum diyelim. Ve golümüzü attık. iki bir oldu. Ee, pas isteyeceğim arkadaşlar. üç, iki, bir. Ve kardeşim bir yaklaş bize, bir yaklaş. Tekrardan pasımızı istedik. Yalnız kurt. Bir şut. Defanstan döndü. Bir kez daha pas istedik.
Bu kadar oyuncu geçtik ama. Bir plase daha, çok kötü bir plase. Cidden çok kötü. iki bir dakikalar seksen sekiz. Haydi son fırsat. Haydi son fırsat. Bana direkt pas verme. Allah rızası için bana direkt pas verme, seni iyiydi ama. Biz tekrar Noel'i gördük. Noel, Noel. Tekrardan bizi görür müsün? Gördü. Yalnız Kurt. Bir şut ve gol. Gol, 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 gol. Beraberliği yakaladık. Arda Güler de bize sarıldı arkadaşlar. Gördüğünüz yeleklerdeydi orada. Ancelotti niye Arda Güler'i almıyorsa zaten. Ben de bilmiyorum ve iki iki berabere kalıyoruz arkadaşlar son maçımızda da. Eğer buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Yorumlarda da kendinize belirtirseniz sevinirim. Ve arkadaşlar kanala fayda olması için beni seviyorsanız eğer videoyu başından sonuna kadar atlatmadan izlerseniz çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.